Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İngiltere'den kritik Türkiye hamlesi. Türkiye çoktan hak etti. Değerli izleyenler, salgın tedbirleri meyve verdi. İngiltere, kırmızı listede tuttuğu Türkiye'ye seyahat engelini kaldırmaya hazırlanıyor. Turizmde en büyük rakipler İspanya, Yunanistan ve Portekiz içinse yasaklar sürecek. Pandemi öncesinde ülkemize en fazla turist gönderen ülkeler listesinde üçüncü sırada yer alan İngiltere, Türkiye'ye koyduğu seyahat engelini kaldırmaya hazırlanıyor. The Times gazetesine konuşan hükümete yakın kaynaklar, kritik kararın önümüzdeki hafta açıklanacağını belirtti. İspanya, Portekiz ve Yunanistan gibi Türkiye'nin turizm alanındaki en büyük rakiplerinin ise kırmızı listede kalacağı ifade ediliyor. Hükümet kaynakları daha önce yirmi beş Temmuz tarihinde yasakların kaldırılacağını açıklamış, İngiltere'nin en büyük turizm acentesi Jet iki, Türkiye biletlerini satışa çıkarmıştı. Ancak artan vakalar sebebiyle karardan vazgeçilmişti. P C Agency seyahat danışmanlığının kurucusu Paul Charles, Türkiye özellikle otellerde ve diğer turistik bölgelerde en iyi salgın tedbirlerini alan ülke konumunda bulunuyor. Enfeksiyon oranlarını düşürmek için hem hükümet hem de turizm sektörü tüm gücüyle çalışıyor. Türkiye yeşil listede olmayı çoktan hak ediyor açıklamasında bulundu. Alınan kararda da Türkiye'nin aldığı bu önlemlerin etkili olduğu vurgulanıyor. İngiltere'de yapılan araştırmalara göre Türkiye'den İngiltere'ye gelenlerin ise yalnızca yüzde bir nokta yedisinde pozitif sonuç çıktığı, bu oranın birçok ülkeden daha iyi olduğu belirtildi. Türkiye Gazetesi'nden Kaan Zenginli'nin haberine göre TÜROFED Başkanı Sururi Çorabatır, seyahatlerde aşılama kartı arandığını hatırlatarak karar turizm sektörüne mutlaka olumlu yansıyacaktır. Net bir bilgi almamakla birlikte ülkemiz adına önemli bir gelişme. Ülkemizin sağlık alanında attığı adımların meyvelerini topluyoruz. Vaka sayısında en tepeden düşüş, aşılamadaki başarı bu sonuçları getiriyor. İngiltere'de halen birçok ülke kırmızı listede diye konuştu. İngiliz turistlerin ağırlıklı olarak Ege kıyılarını tercih ettiğini dile getiren Çorabatır, pandemi öncesi iki üç milyonun üzerinde İngiliz turist geliyordu. Bu zamanla yakalanabilecek bir sayı. Şimdilik kapıların açılması bile çok önemli dedi.